Merhaba dostlar, videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Nihayet yapmış olduğum çekiliş sonucunu bu videoyla açıklıyorum. Umarım ki kazanacak arkadaş hesabı gerçekten oynayacak bir arkadaş olur ve hesaptan maksimum derecede yarar sağlar. Şimdiden kendisine hayırlı olsun. Direkt videoyla arkadaşlar çekilişi yapacağım ve kazananı zaten hep beraber göreceğiz. Şimdiden herkese bol şans diyorum ve çekiliş kısmına geçiyoruz. Evet, direkt internet sitesinden yapıyorum bu çekilişi. Simpliers çekiliş diye. Burada YouTube çekiliş programına giriyoruz. Evet, gönderi linkini yapıştırın diyor. Evet. Çekiliş yaptığımız video buydu. Bu linki buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi burada çıktı. Galiba kurallar diyoruz. Evet. Kazanan sayısı bir kişi. Yedek, iki tane yedek koyalım. En az etiket sayısı şuraya 1 diyelim. İçerdiği kelimeler 58 yazacağım arkadaşlar. Çünkü çok fazla farklı cevap var. Yani sormuş olduğumuz soruyu biliyorsunuz. Ninja'nın Clan Boss'a vurmuş olduğu hasarı sormuştum size. 58 milyon küsür olarak gidiyordu. Yani sadece 58 olarak belirteceğim. Yani bu konuda kısa yazanlar, eksik yazanlar mağdur olmasın diye bu şekilde karar aldım dostlarım. Umarım sizin için bu konu sorun olmaz. Enter'a basalım. Evet. Her kullanıcıyı birden fazla katılım bulunan kullanıcı yalnızca bir kez. Aynen şu her kullanıcıyı bir kez say diyelim. Ve ileri diyelim. Ücretsiz dene, tamam. Devam et. Yorumlar birazdan çekilmeye başlayacak diyor. Toplamda 285 tane yorum olmuş. Şunu uygula diyelim. Şunu da uygula diyelim. Ne demekse bilmiyorum. Evet, çekilişi başlat diyor. Evet, başlatıyorum arkadaşlar. Hayırlı olsun.
Mustafa K. Kazanan arkadaşımız Mustafa K. Şimdi iki yedek geliyor. Hüseyin Singin ilk yedeğimiz. Ali Veli'yi niye kattı? Şu geçersiz. Şunu tekrar seçiyoruz çünkü şey yapmamış. Bu geçerli. Bu da geçerli. Bu Ali Veli olan geçersiz. Tekrar seçebiliyor muyuz bunu? Hayır. Paket satın almamız gerekiyor. Yani umarım bu iki arkadaşım bana ulaşır. Dediğim gibi birinci gelen bu çekilişi kazanan arkadaşımız Mustafa K. Videonun yorumuna kendi Instagram adresini bırakırsa ben kendisine iletişim kurarım. Eğer ki 3 gün boyunca, hatta 3 gün değil de 5 gün boyunca bana ulaşmazsa Mustafa K, yedek olan Hüseyin Singin arkadaşımıza bu hesabı vereceğim. Bu şekilde söylemiş olayım. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun. Umarım ki bu oyunu oynayan, gerçekten bu oyuna zaman ayıran birine çıkmıştır çekilişimiz. Hayırlı uğurlu olsun. Tebrik ederim kendisini. Bu arada videomu sonlandırıyorum arkadaşlar. Bu şekilde çekilişlere ve Raid ile alakalı videolara ben devam edeceğim. Beni takip etmeyi, kanalıma etkileşim vermenizi istiyorum sizden. Lütfen kanalıma abone olup like ve yorumlarla beni desteklemeye devam ederseniz mutlu olurum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın dostlarım.